Birini unutmak istemek, bir hayalden uyanmayı istemek gibidir bazen. Bilinçaltının ıssız köşelerinde silmek istediğin o suret, gece olduğunda bir sis perdesiyle geri döner. Rüyalarında karşılaşırsın onunla. Konuşur, gülümser, hatta bazen kavga bile edersin. Bitti dersin ama bilinçaltın kabul etmez. Sevdiğin bir melodiyi tekrar tekrar duymak gibi, onun varlığını tekrarlatır sana. Bir yanın bu görüntüyü sahiplenmek ister, diğer yanın ise sönmesini. İşte bu çelişki. İnsanın unutmakla hatırlamak arasındaki o ince çizgiyi yürüdüğü andır. Hayal olduğunu düşünmekse gerçeği inkar etmekten başka hiçbir şey değildir. Belki de sadece kendine yalan söylemenin bir yoludur. Belki de. Bu sadece zihnimiz zihni oyunları. Unutmak istemek, insanın kendini kandırmaya çalışmasıdır aslında. Belki de bu yüzden rüyalarında gördüğün o suret bir hayal olmaktan öteye geçeriz. <laughs> Çık çık saklasaydın bana öyle bakmasaydın Keşke tanımasaydım tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdum olurdu Koş kaçtın işte bitti gitti yalan gülüşle Son bulur aşk yine yansın her şeye İki kadı şarap olsak birbirimize bakıp da sarhoş olsak Artık derim sana tutsak ya da kopamam belki de asla Artık ismini duvarlarıma asmam Görüştüğü yalar, oyunumda günahlar Sırtımda hançerle kızılı bütün yalanlar Sırtıma hançeri bir kez vur Yeter ki şu yüzüme bir kez gül Yazar mı yine bana bir mektup Yeterdi bir kez onu hissetsem Hayır hissetmem Kendimi tanımıyorum bazen Eğer bir gün geri dönersem Bir daha beyaz sayfaları pisletmem Artık kalbimden

Kirleri döken edek Var mıydı sence başka seçeneğim Bir gün öleceğim seni düşünerek Üzülme hiç gülümse tek Kadınmış gibi bak gözlerime Süzülmeliyim gökyüzümde hep Ölen edek teveceyim <laughs> Ne kadar saklasak da sonunda yüzleşmek zorunda kaldık. Kendi gerçeğimizle tanışmak sandığımızdan çok daha zor oldu. Kendimize bakınca kim olduğumuzu gerçekten bilmiyorduk. Gördüğümüz şey ...sandığımızdan çok daha farklıydı. Ve her şey bittiğinde... ...geriye sadece çıplak bir yüz kaldı. <gülüyor> <gülüyor>